Dikkat eksikliği her yaş grubunda görülebilen, gündelik hayatta bir takım problemler meydana getiren, bilişsel, psikolojik hastalıklar grubuna giren bir durumdur. Peki dikkat problemleri yaşamımızı nasıl etkiler?
Öncelikle dikkat problemleri biliyorsunuz ki hem okul hayatında akademik başarının hem de iş hayatında mesleki gelişimin önündeki en önemli problemlerden bir tanesi. Çünkü karşı tarafı dinleyememek, detayları takip edememek, yönergeleri izleyememek, aynı zamanda e, yapılacak işlerde konsantrasyonumuzu tam olarak veremememiz ne yapıyor bizi? Hem öğrencilerin hem de ileride yetişkinlerin önünde iş yaşamımızı ya da okul başarımızı düşürüyor.
Dikkat eksikliği yaşayan bireylerin tedavi süreci, tıbbi tedavi, psikososyal destekler ve eğitsel düzenlemeleri de içeren çok yönlü bir programı kapsar.
Bu anlamda özellikle e, bilimsel temelli, bilişsel, davranışsal ve eğitsel yöntemler son derece faydalı. Çünkü e, odaklanma stratejilerini bilen bir öğrenci, konsantrasyonunu yükselten bir yetişkin ne olmuş oluyor? Mantık muhakeme stratejileriyle birleştirildiğinde, zaman yönetimi teknikleriyle ilgili çalışmalar yaptığında, yani zihnini beyinsel olarak kondisyonunu arttırdığında dikkatle ilgili birçok süreci bertaraf etmiş oluyor ve dikkatini güçlendirdiğimizde hem zihinsel kapasitesini arttırmış oluyoruz hem de bireyin hayattaki ve okuldaki gerçek potansiyelini yansıtabilmesine yardımcı olmuş oluyoruz.
Dikkat eksikliği, bireylerin okuduğunu hatırlama ve okuduğu metni anlama konusunda sorun yaşamalarına neden olabilir.
Okuma becerisi ne kadar yüksekse biliyorsunuz ki okul dediğimizde okumaktır. İlk okumadan itibaren düşündüğümüzde hem akademik başarımızı çok arttırıyor hem de okul başarımızı arttırıyor. Gerçek potansiyelini öğrenci ortaya koymuş olabiliyor. Dikkat becerisinde, odaklanma, konsantrasyon ve okuma becerisinde yetkin bireyler olunması bizim hem okul yaşamımızda hem de iş yaşamımızda başarımızı katlıyor.